Brawl Stars videosu çəkirik. Bəli. Brock seçməyəcəm, bəli. Brock seçməyəcəm. Amma bunun yerinə bombastik Griff'i seçəcəm.
Another day, another
Bombastik Griff. Neyse. Burası da getdim heç. Başa düşmədim. Hə, savaş. Hoppa. Bizim
Another day, another dollar. Should have read the terms and conditions.
Değişim var. Bu oyun oyalansa mənə gol vurur.
Smell of success.
Ayda. Ayda. Mən sıfır əlli beş başına attım ya. sıfır əlli beş başına attım. Dostlar, bir dəqiqə kalsın.
Another dollar.
Dostlar, bu demakdan bizim komandadan biri gol vurdu.
Another dollar.
Eşək. Eee, onu, onu mən öldürəcəkdim. Rico mənim yerimi kaptıracaqlar onu. Gol olmadı. Ay, gol olmadı. Olmadı. Gol. Orada oynamışam.
Smell of success.
O Edgar oldu. Ee, bunlar başlıyor bu. əlli altın verdi. Mən Griff'də ala çıxdım ha. Neyse, bir də Griff'lə oynayacağım. Sabah yanında karakterin neçə gün qaldı ha? Bura. Mən heç baxmıram.
Another day, another dollar. Time for trouble.
Allah.
Must be a sale.
Dedi. Oo, gol. Rəqib gol attı Mert.
Another day, another dollar. Are you browsing or buying? You cost me a sale. I'll be right with you.
Ee,
<laughs>
Olsun olsun. Haydi orada can kasır ama heç kim məni əngəlləyə bilməz qardaş.
We are closed.
Oy, tamam gelir, sen de.
Another day, another dollar.
Bizim komanda niyə həmişə belə çıxır? iyirmi saat sabah başlayırıq. Sabah bəlkə sizinlə Şövalye Amber kostüm mücadiləsini oynadım. Dostlar. iyirmi saat sonra başlayır.
Another day, another dollar.
Və səhər saat on ikidə belə başlayacaq.
You cost me a sale.
Çatmadı. Amma top bende. Ayva yedik. Öldür onu ha.
You cost me a sale.
Gol.
Another day, another dollar. I'll be right with you.
Jesini öldürdüm. Jesse öldü.
Another day, another dollar.
Top bizde. Ve gol. Lu lu lu.
Sweet smell of success.
Dostlar
Another day, another dollar.
Dostlar bir tane videonu kesim. Ya da yok hayır. İşim vardı. Sonra lazım olmadı. Daha graf oynamayacağım. Ne göre ne oynayayım? Ha, Dynamike. Sonra aşamalı oynayacağım. Sandy ne? Sandy. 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 Hoppa. Hayda. Bizim kartın değişimi karımı yeter olsaydım. Edgar güzel çarptı.
Don't touch my carrot.
Crow mən zəhərini attı amma mən də onu öldürdüm. Zəhərini attı, mən öldürmədim, mən onu öldürdüm. Ayda.
He.
I've got a short fuse!
Tam ortasına.
I've got a short fuse!
Ne? Görürsün orada bomba. He. Gol.
I've got a short fuse!
Yes, qəşəng. Dört dənə
Who wants some T N T?
doqquz yüz on beş. Əgər bilsəm olsaydım, neredeyse savaşçı aça bilərdim. Mən də bütün Süper Ender savaşçılar qurtarıb. İndi beş min kupada bir dənə Süper Ender deyirlər. Görək onun yerinə upgrade verər. Neçə saçıram? Hələ beş kupa göndər.
I've got a short fuse!
Tut onu hə. Qəşəng. Qəşəng. Qəşəng Edgar.
I've got a short fuse!
Birini atacağım belə. Nə? Ayda can verdi. Qəşəng.
I've got a short fuse!
Hmm.
Ölürəm artıq. Gəldim. Üçdə birəm ya. Üç
I've got a short fuse.
Eee, gol. Gol. Türkü oynamışam, bərbad.
I've got a short fuse. You get used to it.
Yeni sıra geldi Stu'yla. Stu. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Ve bu da var. Şu emoji koyum. Yok yok bunu bunu. Çox əla. Da da da. Bu buna yerine bir dənə. <laughs> Sıradan rozet var. Yes, Stu'yla maça girdik. Dostlar bir daha vurur. Ultini. Bunun da ultisi yaxşıdır, yəni ultisi çox yaxşıdır. Bax, rəqibdə Dynamike, özdə Elmas. Aa, mənim ağıllı olar. Eee, tamam. Evet, olmadı. Öbür öldü. İmparator. Evet. Biraz dostlar.
Ağzını açtım. Dəqiqə çəkirəm ha. Dostlar, indi də F C Mobile oynayacaq. Sonra da e-futbol. Neyse dostlar, indi F C Mobile'də görüşəcəyik. Dostlar, indi F C Mobile'e girdim. Bu Kadin hesabı olacaq tabii ki. Əslində siyah girəndə doxsan səkkiz yüksəlir. Tek tek. E-futbol girəcək sonra futbol ligaya. Elə qoyacaq. Bugün de Süper Kubok'un finalı var. Süper Kubok finalı. Real'la oynayacaq. Hoppa, Snyder. Snyder orada. Bizim futbolcular daha da qəşəng oynayır. Evet, götürdülər. Nesta'da istəyirsə götürəcəyim yox. Qəşəng. Dəqiqə dostlar. Top. Dəqiqə. Qəş. Qəşəng Mamardashvili. Dalglish, Steve. Dostlar bir dəqiqə. Dostlar bir dəqiqə. Qəşəng! Covri! Dünən Qarabağ, Qarabağ, dünən Qarabağ Şkendiyanı beş bir utdu. Mən də getdim masa baxdım da. Comeback, comeback, bildiğiniz comeback. Snyder. Al. Diallo, oy oy oy.
Ronaldinho. Qəşəng Mamardashvili. Ötürdü və ötürdüyü an birinci hissə qurtarır. bir sıfır uduruq Jordi'nin qolu ilə. Hoppa. O top onlarda da hələ. Hayda, penaltı vururlar yəqin ki. Bu offside offside'dalarmış. Biz onun ayağında gəlib deyə. <laughs> Mənə elə gəldi amma. Ötürdü Bellingham. Ayda. Qəşəng Dolgulev. State. Qəş. Hoppa. Qəşəng Nuno. Qəşəng. Diallo. Ay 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 ay. Topu götürdü yan çəkəndə. Ay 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 ay. Uy uy uy. Qəşəng. Qəşəngsən. Olmadı. Golün sonu. Və maç qurtardı. bir sıfır. Qazandıq. Dostlar, indi futbola girəcəm. E-futboldan sonra futbol liqa qoyur. E-futbolda da bir maç. E-futbolda görüşərik. Dostlar, daha bugün e-futbol oynamayayım dedim. Ona görə də futbol liqa girdim və
Can't keep it down, time's running out. Here we go. Come with me now, stand up and shout. Let 'em all know.
neyse. Ben Avropa Liqası oynayaraq
Not Anymore, I'm keeping score. Here we go. Stop on the floor, knock down the door, let 'em all know.
Gönder. Ne oldu qapı?
We're gonna let 'em all know.
Çempion Kupası.
We got the, we got the power.
Gəl.
We got the, we got the power.
Hı. Azərbaycan çempionu Qarabağ.
Together now. Voice one truth, one sound. Nobody gonna turn us down. Can't stay quiet no more.
Neyse. Takımlara baxın be.
Down the walls with the roar.
Biz dördüncü ya.
Got a revolution. Stand up together now.
Hoppa. Haydut. İlkten haydut gəlir valla.
It's big scene, history. Here we go.
İlkten haydut mu gəlir?
Rise up and scream, let 'em all know.
Belə.
Maç başlamak üzere. Bugün çekişmeli bir maç görmeyi umuyoruz. Maç başladı.
Qəşəng.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Qəşəng futbol amma yaşar gedir.
Topu ileriye taşıyor.
Gedir. Ayda.
Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok.
Rakitic. Qəşəng.
Seçeneklerine bakıyor.
Oh, bu qəşəng. Qəşəng. Saxlaya niyə?
Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar.
Niyə saxlayamadım ya?
Öne doğru vuruyor. Kötü bir karar verdi. Birebir de iyi oynuyor. Pas verecek alan arıyor. Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor. Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
Pedro, Pedro.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Oo, harika bir kurtarış.
Qəşəng.
İyi bir ara pası.
Gəlir.
Defansın arkasına geçebilir. Şimdi kaynağı kesti.
Bu qəşəng Norma. Qəşəng, qəşəng.
Birebir de iyi oynuyor. Defansın arkasına geçebilir. Gole gidiyor. Köşe vuruşu kullanılacak.
Korner. Onte doğrudan.
Köşeden ateş ediyor. Direğe çarpıyor.
Ayda.
Kaleci nispeten rahat durumda.
Ya ay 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 ay.
Henüz kimse topu ağlara sokmayı başaramadı. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Öne doğru vuruyor.
Oo.
Karar faul. Hakem hızlıca faul noktasına geliyor.
Sizlerin intikamını alacağım.
Güzel bilek hareketleri. Sert bir şut. Gol attı.
Ay ay ay. Nasıl? Evet, nasıl? Ha, intikam alacağım, intikam alacağım. İntikam.
İşte top gidiyor. İleri doğru gönderiyor. Güzel bir ara pası.
Qəşəng ötürmə, ay ay ay.
Öne doğru vuruyor. Fırsatı fark etti.
Qəşəng!
Evet.
Zuber! Gol! Abdullah Zuber Bey. Evet, daha doğrusu gedib amma hələ var da. Burada. Gol qəşəng alındı o. Qəşəng gol alındı.
Tekrar. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar. Bir ara pası denemesi. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Ara pas. Maçın ilk yarısı tamamlandı.
Hesab bir bir.
Şu anda ikinci yarı başlıyor.
Ay ay ay.
Defansın arkasına geçebilir.
Qəşəng oradadır.
Ara pası gönderiyor.
Orada o pas yapıyor.
Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Kafa vuruşu.
Ay işte. Top onlardadır. Onlarda da kaldı. Ama Amato Silva topu götürmeyi bacardı.
Soldan ara pas.
Attoy.
Kare pas. Gol çıkarıyor.
Gol! Top orada Zuber'e dəyərək gola getdi. Kumbe! Zuber'in o iki golü. Qəşəng. Orada da qapıda tez amma top Zuber'ə dəyərək istiqamətini dəyişdi və Zuber gol vurmuş oldu.
Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz.
O da bədənlə.
İlk altmış dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görünüyor.
Ay, ay.
Oo, iyi kurtarış.
Uzak mesafeden vuruyor.
Qəşəng, ay, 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 qəşəng zərbə idi amma.
Maçı önde götürüyorlar. Savunma yaptıkları sürece galibiyet onların olacaktır. Ara pasını iletiyor.
Biraz da yaxşı
Ara pası deniyor.
oynuyor.
Rakibin atağını sona erdiren muhteşem müdahale.
Müdafiəmiz yaxşı olsun. Zərbə! Axundzadə gol! üç bir.
İşte top gidiyor. Bu çok kaliteli bir durdurma. Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Qəşəng, qəşəng.
Top ağlara kaleci için çok Gol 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 gol.
Zubeyir olmadı. Attı! dörd bir. Şkendiyanın maçta kim olur?
İki atıyorum. Bir. Ben de iki atıyorum.
Şkendiyanın maçında kim olmadı dostlar?
Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim. Tam zamanında bir müdahale.
Evet.
Güzel savunma.
Heç nə yoxdur. Hoppa. İranın intiqamı çox acı bir şəkildə alınır.
Ara pasını iletiyor. Güzel bilek hareketleri.
Bitirmə, əsəbləşdilər amma
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
attı.
Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Arabas.
Emre Benziya Zubir!
Açık alana vuruş açısına gidiyor. Kaleciden harika bir öngörü.
Yaxşı olub da.
Yer bulmaya çalışıyor.
Yine güzel zərbə vurdu.
Köşeden ateş ediyor. Ne harika bir fırsat.
Ay! Da.
Güzel kurtardı. Faul. Bu bariz bir faul.
Heç nə olacaq, gol vura bilmədi.
Oyuncu değişikliği. Serbest vuruşu kullanıyor. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Və maç qurtardı. dörd bir. Alıb on beş. Neyse dostlar, bugünlük bu kadar. Sağ olun, sağ olun.